Arkadaşlar merhaba, ben Aklife Gayrimenkul'den Ensari. Bugün İstanbul Kartal Manzara Adalar projesinde elimize yeni gelmiş olan dairemizin tanıtımını yapacağım. Dairemizi kiralık olarak e, portföyümüze aldık. E, görmüş olduğunuz gibi burada açık mutfak diye adlandırabileceğimiz bir bölüm var. E, burası zaten salonumuz şu şekilde. Dairemizin brütü yüz altmış beş, neti de e, yüz elli yüz kırk civarı diyebiliriz. otuz iki katlı binanın on altıncı katında üç artı bir ebeveyn banyolu, gayet geniş, kullanışlı bir daire. Ee, klimamız takılı zaten. Şu şekilde gösterelim Yusuf Bey. Klimamız takılı. Ee, dilerseniz buyurun balkondaki manzaramıza bir bakalım. Şu şekilde bir balkonumuz var. Karşımızda e, sitenin manzarasını görüyoruz. Sol tarafımızda deniz manzarası var. Sağ tarafımızda şehir manzarası var. Kartal ayaklarınızın altında. Gayet güzel manzaralı bir site. Görmüş olduğunuz gibi birçok sosyal aktivite alanı bulunmakta. Havuz, açık havuz, çocuk oyun alanları, basketbol sahaları, kapalı ve açık otopark alanları bulunmakta. Çok güzel bir altyapıya sahip bir proje. E, Kartal'ın da en güzel projesi olarak adlandırabiliriz. E, sağ tarafta görmüş olduğunuz gibi e, ilerledikçe küçülen bir mutfak, şey balkon alanımız var. Gayet güzel. Telefon konuşmak için, sigara içmek için kullanılabilecek alanlar. Her odadan çıkış yapabiliyorsunuz. Salonumuzu bu açıdan da görelim. Bu şekilde. Hemen dilerseniz diğer odalarımıza bakalım. Aralar bu şekilde. Dairenin girişi bu tarafta. Görmüş olduğunuz gibi burada portmanto ve vestiyer alanlarımız bulunmakta. Sağ tarafta da küçük bir ayakkabılık yapılmış. Hemen burada çocuk odamız bulunuyor. Görmüş olduğunuz gibi zaten boydan cam olduğu için buradan da çıkış yapabiliyorsunuz. Nefes almak için, e, sigara içmek için veya telefon konuşabilmek için kullanılabilecek bir alan. Odamızı bu açıdan da görelim. Gayet e, güzel kat planına sahip bir daire. Hemen diğer odamıza bakalım. Burada da bir diğer çocuk odamız var. Tabii buranın e, kat planı olarak yerleşimi daha güzel. Direkt e, eşya açısından da çok rahat, kullanışlı ve güzel bir oda. Tavan boyu e, yani iki altmış üç metre civarı bir tavan boyuna sahip. Gayet güzel tavan yüksekliği. O da ilginizi çekecektir. Aynı şekilde buradan da e, balkonumuza çıkış sağlayabiliyoruz. Tekrar gösterelim. Bu açıdan da dairemize bakalım. Gayet güzel, şık.
Hemen e, bu odanın çıkışında karşı tarafta ana banyomuz bizi karşılıyor. Şu anda ışık olmadığı için bu şekilde gösteriyorum. Hemen bu bölümde ana banyo, sol tarafta küvetimiz var. Şu şekilde. Yatak odamıza da bakalım. Yatak odamızda ebeveyn banyosu bulunmakta. Sağ tarafta şöyle küçük elbise alanı diyebileceğimiz bir alan var. Tabii siz nasıl değerlendirirseniz size kalmış. Burada ebeveyn banyomuz var ki ebeveyn banyosu da ana banyo boyutunda. Gayet geniş bir ebeveyn banyosuna sahip. Gayet güzel bir işçilikle de yapılmış. Vitra ve E C A bataryalar kullanılmış. Yatak odamızın alanı da bu şekilde. Şu bölüm gayet güzel değerlendirilebilir. Ee, güzel bir dolap koyulabilir. Hemen şurada yine aynı şekilde balkonumuza çıkabiliyoruz. Dediğim gibi en güzel yanı her odadan e, camınızı açıp nefes alabiliyorsunuz. Gayet güzel. Aynı şekilde yatak odamızın tavan boyu da yüksek. Burada da bir adet klimamız bulunmakta. Eksiksiz ve kusursuz bir daire. Bu dairemiz e, kırk beş bin T L fiyatla e, kiralık olarak sunulacak. Aklife Gayrimenkul ailesi olarak e, Manzara Adalar projesinde bu dairemizi e, güzel bir insana kiralamayı düşünüyoruz. Öyle söyleyelim. E, zaten temiz bir insan istiyoruz. Dilerseniz tekrar daireyi bir çekim alalım. E, videomuzu sonlandıralım. Görmüş olduğunuz gibi tüm yangın sistemleri binada bulunmakta. Tüm yangın sistemleri binada bulunmakta. Spot aydınlatmalar mevcut. Eksiksiz ve kusursuz bir daire. Dairemizin tanıtımı bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın.